Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün yine size şöyle güzel bir örnek tasarladım. İlk kez göreceğiniz bir örnek. Onu paylaşacağım. Bu şekilde bir yazmamız var. Bu yazmaların üzerinde ben model gösteriyorum kızlar. Bu örneklerin tamamını yapmıyorum. Yapmam mümkün değil. Örnek amaçlı. Bu şekilde iplerimiz, şöyle gold ipimiz var. Bu leylakta kurşun olarak geçiyor. Şöyle yeşil ve şöyle mor pembe karışımı bir renk kızlar. Şöyle güzel bir renk. İplik parlak gözüküyor ama yazmayla uyumlu bir iplik. Şimdi modeli göstereyim size. Bu şekilde bir model. Ben bunun aralarına birer tane bu şekilde balık pulu diyorum ben buna. Bu yine bu kendi tasarlamış olduğum bir şey. Öncelerden tasarlamıştım. Çoğu kanal yaptı ama bu benim kendi tasarımımda bu şekilde yapım. Kendi tasarımımda. Bunların arasına ben bir tane koydum ama siz isterseniz iki, isterseniz üç, istediğiniz kadar koyup önce zaten alt sırasına gidip sonra şu kenarlarını koyacağız. Çok kolay bir model. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Şu alttaki zürafaları ikişer zincir çekerek yaptım ben. Evet. Şöyle bir tane örümceğimi yapıyorum. Bu örümceğimin üzerine hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane bu şekilde zincir çektim. Şuradan şöyle birazcık ilmeği uzatıyorum. Şu ilk zincirin içerisinden bu şekilde tığı batıyorum. Şurasını biraz kısa tutalım. Çok ilmeği çok uzun çekmeyelim. Bu şekilde batıyorum. 2, 3, 4, 5. Bu zincirin hepsinden ilmek almayacağız. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bakın 16 tane ilmek aldım. 16 tane zincirden şuradan 4 tane, 1, 2, 3, 4 tane zincir kalıyor. Şimdi bunu bu şekilde toplayarak içinden çıkarıyorum. İçinden çıkarınca şuradaki ilk zincire tığı batıp tekrar içinden çıkarıp bir zincir çekiyorum. Bu şekilde üstünü yapıyorum. Daha sonra bir tane daha örümcek yapıyorum. Şu alt kısmındaki zürafalardan 1, 2, 3, 4 tane atlayarak 5. zürafaya bu şekilde batıyorum. Alt kısmı komple bir sıra şeklinde bu şekilde gidiyor. Daha sonra dediğim gibi şuradaki motifleri ekliyoruz. Üstündeki şu kirpikleri ekliyoruz. Ben bir tane bıraktım arasında. Siz 2 ya da 3 tane de bırakabilirsiniz. Aralı istediğiniz kadar aralarında. Dediğim gibi gayet yapılabilir ve güzel bir örnek. Şimdi alt kısmını gittik. Şimdi şuradaki püf noktalarıyla pırpırları nasıl yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle şu ipimi tığıma bu şekilde sabitliyorum. Sonra alıyorum ve şu bir tanesini boş bırakıp şu ikincinin şurada bakın boşluk zincir bırakmıştık. O zincirin tabanından batmıyoruz. Üstteki ilk en son yaptığımız ilmik olan ilmeğin ucundan bu şekilde tığımı batıyorum. Buradan hemen kirpikler, özellikle bu örümceklerin nasıl çekildiğine iyi bakın. İyice püf noktasını vereceğim sizlere. Bir tane küçük örümcek yaptım, battım. Küçük örümcek yapıyorum. Hemen şu kenardaki zincirlerin üzerine tek tek örümcekleri yaparak, örümcekleriniz büyük olmasın. Bakın oldukça küçük olsun. Büyük olunca kenarlarını düzgün durduramazsınız. Ne kadar güzel çekerseniz çekin tığıyla. Özelliği birinci püf noktası şu örümcekler oldukça küçük olacak. Bunun hepsinin de illaki hizasının bir olmasına da gerek yok. Şimdi çekerken örümceklerimizi hepsini nasıl eşit boyutta göstereceğinizi de göstereceğim.
Örümcekleri. Bunu normalde şu örümcekleri çekmeden de yapsanız, çok kolay olsun diyorsanız, bak şu örümcekleri çekmeden de, tığıyla çekmeden de ne kadar güzel durduğunu göstereceğim sizlere. Evet, sonuncu zincirime batıp buradan iki tane zincir çekerek bitiriyorum. Bakın normalde şu örümceklerin bu pırpırları ben bu şekilde çektim. Bu şekilde yaptım. Kızlar, iplikler kameranın ışığından dolayı parlıyor. Şöyle böyle de bıraksanız gayet güzel ve hoş bir model olur. Üstlerini bu şekilde de yapsanız. Ama şimdi ben buradaki örümcekleri bakın. Buradaki örümcekleri şöyle parmağımla yukarı doğru bu şekilde düzlüyorum ön kısmından. Bakın zaten çekeceğim yerlerdeki noktalar bu şekilde yukarı yukarı yaptı mı şöyle belirginleşiyor. Tığıyla çekeceğim yerler. Nasıl çekeceksiniz? Bu örümceğe ön kısmına tığımı taktım. Bakın kızlar, elimle dibinden öyle sıkıyorum ki bakın tığ düşmüyor. Öyle gevşek gevşek değil. Bu şekilde bakın sıkıyorum. Bu şekilde aynı zamanda elim örümceğin üzerinde, insanın elinin ütüsü olur kızlar. Bu ilk çekimde bu parmağınız arasına bırakırsanız bunu bu şekilde düzgün şekilde çekilir. Gelişi güzel çekerseniz bir sağa bir sola güzel olmaz örümcekleriniz. Bakın çekiyorum. Bakın sıkıştırıyorum. Çok sıkı çekiyorum. Parmağımın arasında bunu bu şekilde ütülü gibi çok kolay. Parmağınızla zaten şöyle ayarlarsanız hepsinin boyunu bir olarak büyüğü de küçüğü de aynı hizada örümcekleri çekebilirsiniz. Bunları bu şekilde çektikten sonra şurada bir hata yapmışım. Birini örümcek yapmadan batmışım zannedersem arasında. Baktım, bakın parmağınızı koyun ortasına. Şuradan sırayla kirpiklerin tepesinden bakın parmağınızın altında olsun kirpikler. Şöyle çektiğiniz parmağımı bastırıyorum. Çekiyorum, parmağımı bastırıyorum. Bunu şu örümcekleri yapmada değil, püf noktası bunun örümcekleri bu şekilde çekmede kızlar. Bunu da daha sonra ütülemesini nasıl yapıyorsunuz? Hepsini bu şekilde bir kenarını düzeltin. Şuralarını falan düzeltin.
Bu şekilde ütü masanızın üzerine koyun. Önce şu diplerinin zürafalarını ütüleyin. Şuradan oyanın üstüne bez koymaya gerek yok. Yazmanızın üzerine bez koyun. Önce şu örümcek kısımlarını şöyle bakın, ben burada önce bezimi koydum. Şuraya örümcek kısımlarını şöyle ütüledim. Daha sonra da uçlarını düzelterek direkt ütü üstüne bu şekilde bastım. Ütüyü şöyle şey yap da sağa sola şey yapmayın ütüyü. Kesinlikle şuraları düzeltin. Ütüyü direkt üzerine basın. Şuraların bozulmasını istiyorsanız. Şuradaki kirpiklerin. Evet kızlar, bu şekilde güzel bir örnek. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.